Başladı herhalde.
Evet.
Merhaba.
Evet, başladı.
Bunu da isteyen varsa alabilir. Merhaba arkadaşlar. Bilgi İletişim Teknoloji dersinden, 8. sınıf konularından, 7. ünite konularından, internet ve iletişimden arama, internette arama, arama motorları ile ilgili metotları anlatacağım. Yani ben sunumu yapacağım. Arkadaşım da bu sunumu örnek olarak işte anlatacak. İşte kazanımlar ve hedeflerde işte internette hızlı ve etkin bir şekilde kullanma, işte doğru biçimde ve yani tam olarak istediğin şeylere ulaşma olacak. İşte internet kavramları, webde arama, internet ve arama metotları, bunların belirtilmesi lazım. İşte sunum yöntemini kullanıyoruz. Bunu zaten herkes anlamıştır. Bilgisayar, teknoloji olarak bilgisayar, sinevizyon cihazı ve bir iki video kullanacağız. İşte ilk başta anket dağıttım. Bu ankette bazı sorular var. Bu hem bir ön düzenleyici olarak yani biraz konuyla ilgili bir şeyler oluşmasını sağlıyor. Hem de ne biliyorsunuz, ne kadar, yani o tarzda bir bilgi edinmemi sağlayacak. Aynı sorulara benzer sorular arkada da olduğu için sunumdan sonra ne kadar fayda kazandığınızı da görebilirim. Dikkati çekmek için işte ön düzenleyici olarak kullanacağım asıl şey, yani söyleyeyim. Web'de kendini aramayı, onunla ilgili biraz muhabbet işte tarzında bir şeyler konuşması lazım arkadaşımın. Ben sunumu yapacağım. Arkadaşım da işte o, yani sunumun gerçek nasıl diyeyim? Ben sunumun sunumunu yapıyorum diyeyim. Arkadaşım da webde aramanın sunumunu yapıyor. İkimiz de yapacağız ki aradaki fark da biraz daha belli olsun. Ayrıca her zaman planlandığı gibi olmuyor zaten. Mesela planı internetten istediğiniz gibi bakabilirsiniz. Elbette planla sunum arasındaki farklar olacaktır. Şimdi bakayım. Dikkati çekmek için kendini aramayı vurgulayacağız. İnternette herkes kendini aramak işte tarzında bir şeyler. Bunu arkadaşımız yapacak. Bütünlemek için işte bu ders sayesinde ne kazanacağından ziyade işte her şeyi daha kolay bulabilecekleri bu anlattıktan sonra internette o vurgulanacak. İşte
Duyulmuyor. Kendi kendine konuşuyorsun gibi.
evet, öyle oluyor. Biraz ya dediğim gibi hani diyorum ya, planlamayı burada yaptık. Arkadaşım da mesela onu uygularken şey olacak. Ben de mesela bir plan yaptım. Onu uygularken sorun çıkıyor. Yani biraz da böyle tam istediğimiz gibi geçmedi bazı şeyler. Biraz fazla verdik. İşte
Başlayayım.
arkadaşımız başlayabilir aslında.
Sen gel laf artık ya.
Çünkü bundan sonra anlatacağım şey biraz da onun konusuna giriyor.
Şimdi ilk olarak sunum yöntemini dersi sunum yöntemiyle anlatacağız. Tabiri caizse.
Bak.
Bir dakika gülmeyin lütfen, ciddi olun. İlk önce konumuz arama motorları. Arama motorları deyince aklınıza herkesin bir şeyler gelir. Muhakkak internette bir şeyler aramıştır.
Bir Google geliyor hacı.
Peki her kimse veya buradaki insanlar kimler arama motorunda kendini aradı?
Ben.
Bulabildiniz mi?
Hayır. Başka bir servet çıkıyor.
Hayır, Google'da arama yaptınız mı? Facebook çıkıyor. Peki Facebook haricinde diğer sitelerde merak ediyor musunuz kendinizi?
Hacı bana dair hiçbir şey çıkmadı.
Tamam, bunların hepsini anlatacağım şimdi. Aynen öyle de ama uslubu var. <laughs> Şimdi bu ön düzenleyici olarak arkadaşlara verdim. Daha bunu aldı, herkesin dikkati bana çekildi şu an.
Zaten dağıttığım anketlerde de bununla ilgili bir iki şey var.
Aynen.
Yani ikisi birbirini pekiştirsin diye.
Şimdi ön bilgi olarak verdiler.
İleride biz
Ön bilgi olarak da şunları söylüyorum ben size. İnternet ve web sitesi girme. İnternet nedir? Bilgisayarların birbiriyle bağlanması değil mi? Genel itibariyle.
A, A. En büyük A.
A. Peki internette neler yaparız genel itibariyle? Oyun oynarız.
Sörf yaparız. Sörf yaparız.
Gazete okuruz. Kimisi surf yapar. Kimisi Facebook'ta gezer. Kimisi arkadaşlarına bakar. Sürekli böyle gezer. Ama bu interneti nasıl kullanırız? Asıl önemli olan o. İlk önce browser'ımızı açarız. Browser dediğimiz tarayıcı. Tarayıcıyı açarız ve siteye gireriz. İnternet sitesine gireriz. Eğer internet sitesinin adresini biliyorsak. Bilmezsek ne yaparız? Arar buluruz. Bu aramak için de bazı şeyler yapmak gerekiyor. Bunun için de bir hazırlamış olduğumuz bir video var. Onu... Pardon. Pardon.
takmadık ya.
Tamam. <laughs> Heyecan yaptım.
Yeri alalım.
Olur olur, sana yakışır ya. Senden beklerim.
Ses.
Zamanı oynuyorlar ha.
Böyle aksaklıklar olabiliyor. Planı ne kadar yapsak da. Heyecan.
Bastın mı altına ya?
Bastı lan.
Gel.
Şimşek gibi hem de.
Arkadaşlar biraz sessiz olursanız iyi olur çünkü bilgisayarın pek fazla sesi çıkmıyor. Hoparlörün de aynı şekilde.
Ne demek lan?
Hoparlörü boşuna mı getirdin?
Tamam mı? Tamam. Ben de.
Yasin gördüm sanki orada.
Hadi canım.
Evet evet, bir Yasin gördüm.
Ses
Ve sonunda bilgisayara girebilirim. İlk olarak tarayıcıyı açıyoruz. Ve karşımıza Google amca çıkıyor. Google amcada bir özel öğretim yöntemlerini bir arayalım bakalım. Neler çıkacak karşımıza. Tabi arama yaparken de doğru anlatım yapmamıza önemli. Ve arama yaptığımızda gördüğünüz gibi özel öğretimle alakalı bir ton şey çıkmaktadır.
Peki özel öğretim yöntemleri düz anlatım gereksiz diye düşündüğümüz zaman düz anlatım olmayanları aramak için de eksi operatörünü kullanarak Google amcada rahatlıkla arama yapabiliyoruz. Bu şekilde düz anlatım olmayan şeyleri de görebiliriz. Bir de sunumla alakalı ve eş anlamlı olan şeyleri görmek istiyoruz özel öğretimle alakalı. Onun için de dalga çizgiyi kullanarak özel öğretim dalga çizgi sunum şeklinde dersek sunum, slide vesaire gibi şeyleri de bulmamız mümkündür. Bir de domain isimleri sonu org ile biten sitelerde arama yapmak istiyoruz. Bunun için de özel öğretim yöntemleri diyoruz. Site iki nokta üst üste nokta org diyoruz. Böylelikle sitelerin org ile biten şeylerde, sitelerde arama yapabiliyoruz. Böylelikle bize bir nevi yardım sağlıyor. Peki slide olarak bulmak istediğimizde ne yapıyoruz? Bunun için de özel öğretim yöntemleri file type iki nokta üst üste ppt yazıyoruz. Bu şekilde de özel öğretimle alakalı sunum, slide gibi şeyleri, dosyaları bulmak için de bu şekilde arama yapabiliriz. Peki araba alacağız. Arabayı 20 TL ile 25 TL arasında bulmak istiyoruz. Bunun için de ne yapıyoruz? Araba diyoruz. 20 TL'ye 2.25 TL yapıyoruz. Ve aynı şekilde arama yaptığımız zaman bu şekilde şeyler çıkmaktadır. Sonuçlar elde edebiliriz. Peki 20 Türk lirası ne kadar dolar eder? Google amca bize de bu şekilde yardımcı sağlıyor. 20 TL'ye to USD. USD bildiğiniz üzere dolardır. Bu şekilde yaptığımızda da arama yaptığımızda bulabiliriz. Peki şu an gündemde olan Kelebeğin Rüyası var. Bu filmin nerede, ne zaman, nasıl gidebiliriz? Bunun için de Kelebeğin Rüyası yazdığımız zaman Google amca bize büyük bir sağlık yardımcı oluyor. Ve nerede, ne zaman, nasıl, hangi seanslarda olduğunu bulabiliriz. Peki Yasin diye arama yaptığımızda Google'da bir sürü Yasin çıkar. Yasin suresi çıkar. Yasin suresinin anlamları çıkar. Ben sadece kendimi aramak için ise Yasin Köseoğlu yazıyoruz ve arama yapmaya çalışıyoruz. Peki yazım hatalarında da Google amca bize yardımcı olabiliyor ve rahatlıkla bulabiliyoruz. Peki mesela bir siteden arama yaparken o sitede bulunmasını istemiyoruz.
Google amca.
Ne yapıyoruz? Yasin Köseoğlu eksi Sosyoto yazıyoruz. Bu şekilde Sosyoto sitesi hariç bütün sitelerde Yasin Köseoğlu'yu arıyor ve buluyor. Aynı şekilde Facebook'da kullanabiliriz. Facebook yazıyoruz Sosyoto yerine. Ve Sosyoto'yu Facebook'ta Yasin Köseoğlu olan şeyleri, kişileri görmeyebiliriz. Bu şekilde sağlam bir araştırma da yapabiliriz. Diğer sitelerde Yasin Köseoğlu var mı yok mu gibisinden.
Bunu da yaptıktan sonra Yasin Köseoğlu'yu sadece görsellerde aramak istiyorum. Sadece resmi o var mı yok mu onu merak ediyorum. Onun için de Yasin Köseoğlu yazıyoruz ve görsellere tıklıyoruz. Ve Yasin Köseoğlu ile alakalı bir tane resim bulabiliriz.
Vay.
Ben olmasam veya başkası fark etmez. Ondan sonra ne yapıyoruz? Çift tırnak kullanalım. Çift tırnakta Yasin Köseoğlu yazalım. Ne yapıyoruz? Çift tırnak diyoruz başa ve sona ve arama yapıyoruz. Arama yaptıktan sonra bakalım bize neler çıkacak. Sadece Yasin Köseoğlu ile alakalı şeyleri bulabiliyoruz. Herhangi bir isim falan olmadan. Peki Yasin Köseoğlu bir site içinde aramak istiyorum. O zaman ne yapıyorum? Çift tırnak içerisinde Yasin Köseoğlu site www.youtube.com yazıyorum. Peki bunu YouTube'da aradığım zaman bulamasam da videoları tıkladığım anda bulabilirim. Ve üzerine tıklıyorum. Tıkladığımda da merhaba arkadaşlar. Bugün size arama motorunun özelliklerini anlatacağım. Aa, buraya da kimse gelmezdi ama nereden buldun burayı? Ne yapayım ya? Derste öğrencilere örnek olsun diye Google'da sitede YouTube ve çıktı karşıma. Tabii ya, ne olsun. Anladım. Ben tam onu anlatıyordum zaten. İyi o zaman siz de dinleyin.
Bir de YouTube'a yüklemiş ya.
İnternette arama yapar. Bu şekilde arama motorlarında yardımcı olabiliyor bize.
Evet.
Şimdi bunun üzerine bazı değerlendirme soruları var.
Onları verdik zaten.
Arkasında mı?
Yani dersin özetini konuşacağız.
Ha, burada.
Bu kadar mı arkadaşlar?
Yani yöntem bu. Asıl vurgulamak istediğim şey yöntemdi. Örnek olarak gösterdi. Sunumu gösterdik, videoyu gösterdik. Videoda bir iki tane işte dengesizlik oluyor. Hakikaten beklediğimizden zor çıktı.
Ben sonunu anlamadım mesela.
Ve ilk hafta olduğumuz için yani tek dezavantajımız oldu. Bir şey yanlış gittiyse onun düzeltme şansımız biraz daha az oldu. Yani o yüzden bazı şeyleri tam oturtamadım. Onun dışında bir soru varsa arkadaşıma, eğer webde aramayla ilgili, sunumla ilgili de bana sorabilir. Yani sunumla ilgili
Şimdi bence amacına uygun olmamış. Ders anlatımı gibi olmuş. Hani burada önemli olan ders anlatımı değildi.
Tamam, sen söyle ben ondan sonra.
Yapılması gerekendi. Bir söyleyeyim de sonra cevabını verirsin. Değerlendirme fikri güzel fakat hani daha farklı şeylerle de yaklaşımda bulunabilirdim bence yani.
yani ders anlatımına benzer olsun derken
Bu dersi vermekte kazanımları nelerdi, hedefleri nelerdi ya da neler bu test sonucunda neyi elde etmeyi amaçladı?
ya tabii. Ya zaten demiş olduğum gibi ya ders planını falan bu YouTube linkinin altına koyacağız. Hatta ödev olarak o YouTube linkine bakmalarını da söylemek gerekiyor. O YouTube linki devam ediyor. İşte o tarz şeyler, ödev olsun şey olsun. Ders planında bunlar var aslında ama hani demiştim ya, plan ne kadar yaparsanız yapın. Hatta hoca da demişti. Ne kadar ayrıntılı plan yaparlarsa, yani gençler daha ayrıntılı plan yaparmış. O plandan işte daha çok saparlar gibi. Ama tecrübeler plan yapmasa da belki daha uzun anlatımda en azından şeyler oluyor.
Planı gösterseydiniz.
Plan da
Efendim?
Yaptığınız planı gösterin muhakkak.
tabii planı zaten şöyle. Şahin Köseoğlu diye herkes artık bir YouTube'a girip bakar diye şey yapıyorum hani.
Şahin Köseoğlu
Bu videonun amacı da oydu zaten. İnsanlar internete girip araması. Yani buna baktığınız zaman dersin planına da ulaşabilirsiniz.
Hangi yöntemi, hangi teknoloji aracı kullanacağınızı.
Hocam ön düzenleyici neredeydi burada ya?
Ben de yarın
Bu kadar.
İsmi çıkıyor altta hepsi.
Tamam da kapatıyorum artık.
Niye?